Tamam Rahmi Usta. Evet, şimdi temelini atacağımız yerin etrafının güzel şeyini çaktık. Rahmi Usta ile beraber. Kalıbımız hazır. İçine biraz taş doldurma kararı aldık. Taş dolduracağız. Taş doldurduktan sonra üstüne güzel yağlı bir beton atacağız. Şu an aşamamız bu. Bir önceki videoda bahsetmiştim malzemeleri anlatacağım diye. Burada yaklaşık 800 adet bu tuğladan aldık. Fırınımızın dışı ve içi için. Fırınımızın tabanı içinde yaklaşık 70-80 adet ateş tuğlası var. 5 santim kalınlığında. Bacası için bunları almış olduk. Sadece burada şu anda eksik olan, siparişini verdiğimiz ve gelecek olan şamat harcı var. Eğer yetmezse tuğlamız, burada da yedek malzemelerimiz var kullanmak için. Belki bacasını bununla yapabiliriz. Devam eden videoda ben bütün yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım.